Komiserim.
Anlat Mustafa.
yirmi dakika oldu ben de geleli komiserim. Olay yeri inceleme, detaylı arama yapıyor.
Yok, bu defa benim yanımdaydı.
Anlamadım komiserim, kim?
Kim vurdu bunu?
Buran burada yok desem.
Nasıl yok? Kim vurduysa bulun, alın ifadesini. Kimmiş neymiş öğrenin. Alnın çatından vurmuş adamı. Bunun da alın D N A'sını, parmak izini. Çekin fotoğrafını, hangi terör örgütündenmiş öğrenin. Bana da eldiven.
Arkadaşlar eldiveni alabilir miyim?
A K kırk yedi Type iki A. Çelikten dövülmüş. Kaddafi zamanında Libya'ya satılan seri bu. Şimdi kimlerin elinde düşünün. Bu işin arkasında kim var onu bulmamız lazım.
Arkadaşlar bu iki silaha öncelik verin. Balistik raporunu hemen istiyoruz, iyice bir incelensin.
Kayıp.
İki yaralı var komiserim. Bir tanesinin durumu ağır, hastane tedavisi sürüyor. Diğeri de Vakıf Yönetim Kurulu Başkanı Thomas Hartman. Onun durumu iyi. Üzerinde kurşun geçirmez çelik yelek varmış.
Yelek mi varmış?
Evet komiserim.
Elif sen bilgisayarcı mısın yoksa hemşire mi yoksa doktor mu? Vallahi en kralına taş çıkartırsın. Cerrah elleri var sende. Oh. Bilmediğimiz bir şeyler mi var yoksa?
Anlatırım.
Anlat, dinlerim ben de.
Müsait misiniz efendim? Emniyetten sizi görmek istiyorlar.
Gelsinler tabii.
Buyurun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Canan Doğan, terörle mücadeleden.
Thomas Hartman. Narin Hanım.
Narin Toprak, ben de çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Ben de. Geçmiş olsun. İyisiniz umarım.
Yani ben iyiyim. Bu şartlar altında ne kadar iyi olabilirsem o kadar iyiyim. Sağ olun.
Ayakta kaldınız. Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Sıyırmış sanırım. Hastaneye gitmemişsiniz.
Öyle. Yani gerek olmadı. Ambulansla gelen arkadaşlar sağ olsunlar yardımcı oldular. Pansuman yapıldı, dikiş atıldı. İki tane de kaburgama geldi ama acımadı. Yapmayın Narin Hanım, gülümseyin biraz. Bakın hayattayız sonuçta.
Tebessüm edecek halim kalmadı gerçekten. Sürekli aklımda bütün bu olanlar.
Yelek giymişsiniz. Neden?
Türkiye'nin bölgede birinci güç olduğu bir gerçek. Bunu görenler elbette bunu engellemek isteyecek ve zarar verecektir. Ama yarın da Türkiye'nin bölgede ekonomik olarak ve siyasi olarak lider güç olacağı bir gerçek. Gün gibi aşikar. Bu ülkeyi sevdiğim için tehdit alacağımı hiç düşünmezdim doğrusu.
Fazla sevmişsiniz demek ki. Yabancı birinin bu kadar çok sevmesi dikkat çekmiş olmalı. Siz de ben kurşun geçirmezimi giyeyim ne olur ne olmaz dediniz sanırım.
Ben demedim.
Sayın Hartman'ın söyledikleri birçok kişiyi rahatsız etti. Ben de tedbir almak için giydirdim.
Siz kimsiniz?
Ben Zapka. Kendisinin güvenliğinden sorumluyum.
Anladım. İfadenizi bugün almayacağım. İyi misiniz diye bakmaya geldim. Siz dinlenin. Daha sonra detaylı konuşalım.
Tabii.
Ama Narin Hanım'la şimdi konuşursam iyi olur.
Tabii, nasıl isterseniz.
Sizinle de konuşalım.
Peki.
Kadını araştır bana. Kimdir, nedir öğrenelim. Kızı almışlar mı bir kontrol et.
Peki efendim.
Güvenlik kameralarını iyicene tarayalım. Yıldırım ne yapmış hepsini öğrenmek istiyorum.
Tamamdır.
Bu kadar zahmete sadece Türk dostu olduğumu göstermek için girmiş olmak istemem. Ah.
Narin Hanım, teröristleri sizin yanınızdaki biri vurmuş.
Evet, doğru.
Kim peki? Tanıyor musunuz?
Benim misafirim kendisi Yıldırım Tunalı.
Yakın mısınız peki arkadaş, akraba?
Ee, arkadaşım, yani Aslında yeni tanıştık. Kendisiyle ilgili çok fazla bilgi sahibi değilim.
Ve buraya davet ettiniz.
Evet. Ee, bakın ben çok uzun zamandır bu vakıfta çalışıyorum. Hani ilk buluşmada güvenle davet edebileceğim bir yer olduğunu düşünmüştüm.
Haklısınız. Siz doğru olanı yapmışsınız. Kötü olmuş tabii. İlk buluşmada terör saldırısı olması. Neyse ki arkadaşınız yanınızdaymış. Terörist alnının ortasından vurmuş.
Evet, hayatımı kurtardı. Ayrıca ciddi şekilde yaralanmış bir genç vardı. Ona da çok yardımcı oldu.
İyi yapmış. İyi yapmış da ortadan kaybolmak neyin nesi? Nerede şimdi?
Ee, sağlık ekipleri geldiğinde oradaki yaralılara yardımcı olsunlar diye kendisi bir hastaneye gitti.
Vuruldum yani.
Evet, yaralı.
Sizde numarası vardır herhalde. Arayalım kendisini, ifadeye çağıralım.
Tabii ki, vereyim.
Alayım ben numarayı.
Güvenlik odasına geliyorum komiserim. İki kişi öldürmüşler. Tüm güvenlik kayıtlarını da almışlar. Kamera kaydımız maalesef yok.
Bütün mobeselerin altını üstüne getirin Mustafa. Oradan ilerleriz. Adli tıbba da söyle hızlansınlar.
Konuştuk komiserim, merak etmeyin.
Numarayı aldım. Yıldırım Tunalı.
Bul şunu Ömer, hangi hastanedeymiş, kimmiş, neciymiş? Terörist de olsa adam vurdu.
Emir anlaşıldı.
Etrafımız milli atıcılarla doldu.
Komiserim, arayan kişinin Haptor'un eşi olduğuna emin miyiz? Anlaşıldı, eminiz. O zaman bir daha arayana kadar bekliyoruz.
Ömer çalışmıyor mu bu program? Kaldı restoranın orada, gitmedi mi bu adam? Düştü mü acaba? Ömer ya bir işi beceremedin ha. Git bak bakalım, düştüyse kaldır.
Komiserim düşmez, öyle bir şey olmaz. Program kendini güncellesin, biz bir bekleyelim. Ben yine de her ihtimale karşı kontrol edeyim, ikimizin de içi rahat etsin.
Saldırıdaki adamlar bunlar. Haptor'la İvan'ın adamları bunlar. Bak hepsi bir aradalar, görüyor musun?
Abi, bu kızı balodan kaçırmış olmasınlar.
Sen şu balodaki davetli listesine bir ulaşabilir misin bana?
Hemen abi.
Efendim? Aa evet. Ben de sizin aramanızı bekliyordum zaten. Yok yok. Aldırmanıza gerek yok. Ben birazdan geleceğim. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Abi Yıldırım Tunalı'yı arıyorlar galiba.
Evet. Ben emniyete gidip bir ifade verip geleceğim.
Tamam abi.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Gel.
Komiserim, ulaştım şahsa, geliyor.
Gelsin bakalım. Mustafa, mobeselerin altını üstüne getirin. Bu elemanların nereye gittiğini bulmamız lazım. Bu işte bir iş var.
Anlaşıldı komiserim.
Gel.
Yıldırım Tunalı geldi.
Dosyası.
Burada. Sorgu odasında bekliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl oldu kolunuz?
Teşekkür ederim. İyi durumda.
Yıldırım Tunalı. Sebze meyve satan birine göre oldukça soğukkanlısınız Yıldırım Bey.
Öyleyimdir.
Komiserim, avukatı geldi.
Gelsin.
Yıldırım Bey.
Merhaba Cenk.
İfadeyi başlamadınız değil mi komiserim?
Hayır avukat bey, başlamadık. Siz çok dakiksiniz. Biz de Yıldırım Bey'le tanışıyorduk. Narin Hanım'la konuştuk. Hani arkadaşınız olan. Yeni tanışmışsınız.
Evet doğrudur.
Narin Hanım'ın misafiri olarak katılmışsınız davete. Baskın esnasında da güvenlik görevlisinin silahıyla terörist alnının ortasından vurmuşsunuz.
O an can havliyle silahı aldım ve öyle oldu.
Elinize sağlık. Da mesleğiniz burada kabzımal olarak geçiyor. Elma satarak mı geliştirdiniz atıcılığınızı Yıldırım Bey?
Ben sadece çürük elmaları attım, iyilere bir şey olmasın diye.
Komiserim, müvekkilim teröristi vurmuş. Onlarca insanın canını kurtarmış. Ki ortada nefsi müdafaa var. Masum insanların canına kasteden biriyle karşı karşıya. Ne yapsaydı?
Eline sağlık dedik ya avukat bey.
O zaman şöyle yapalım. Müvekkilim yaşananları anlatsın, ifadesini alın, sonra müsaadenizi isteyelim.
Olur tabii. Savcılığa da aynen böyle deriz. Eline sağlık dedik, yolladık deriz. Ona savcılık kararı verir avukat bey. Terörist de olsa birini vurduktan sonra öyle elinizi kolunuzu sallayarak çıkamazsınız.
Anlatayım o zaman. Hartman Vakfı'nın balosuna davetliydim. Bir süre sonra Thomas Hartman sahneye çıktı ve konuşmasını yaptı. Tam konuşma yaparken içeriye maskeli teröristler girdi. Araçta da plaka yoktu.
Siz de oradan ayrıldınız ve doktora gittiniz.
Evet, aynen o şekilde oldu. Oradan eve geçtim ve sizin aramanızı bekledim.
Narin Hanım'la nerede tanıştınız?
Komiserim, bu özel bir soru. Yani konumuzla bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Olur. Ben de Narin Hanım'a sorarım. Yazdınız mı ifadesiyle ilgili her şeyi?
Yazdık komiserim.
Getirin imzalasın. Yıldırım Bey'i nezarete götürün. Savcılığa sevk edin.
Tamam.
Komiserim, buraya kendimiz geldik. Yerimiz de belli. Gerçekten nezarete gerek var mı?
Var.
Ben çıkışınızı hızlandırayım.
Buyurun. Gidelim.